Arkadaşlar, fırın jelimiz elimize ulaştı. Sizlerle birlikte ilk denememizi gerçekleştiriyoruz. Aspiratörümüzün içinde bulunan teli fırın temizleme jelimizle temizlemeye çalışıyoruz. Bakalım sonucumuz nasıl olacak? Hep beraber sizlerle beraber göreceğiz. Zaten kendi özel bir fırçası var. Çok az miktarda konsantre ürün olduğu için çok fazla ürün kullanmamıza gerek kalmıyor. Kendi özel fırçasıyla her yerine gelecek şekilde ince bir tabaka halinde sürüyoruz. Sürdükten sonra bir süre bekleteceğiz. Ve ovmaya çalışmadan zahmetsizce temizleyeceğiz inşallah. Şu an gördüğünüz gibi tam olarak belli oluyor mu kamerada bilemiyorum ama sarı sarı lekeler çıkmaya başladı. Şu şekilde de görebilirsiniz. Biraz daha beklettikten sonra büyük bir ihtimal bu sarı lekelerin hepsine veda etmiş olacağız. Bu birazcık beklerken size şunu göstermek istiyorum. E, bu diğer temizlememiş olduğumuz e, fırın üstü telimiz. Bunu ben aslında yağ sökücü dökerek temizlenmesi için büyük bir çaba sarf ettim. Terledim ama maalesef sadece üstünde birazcık bir temizlenme gibi bir belirti var. Ama içindeki sarı tabaka temizlenmediği için hiçbir şekilde temizlenmedi. O yüzden özellikle e, sponsorumun da e, Canan Hanım'ın tavsiyesiyle fırın jelimizi getirttirdim. E, o kadar uğraş çabasında e, hiçbir değişiklik olmayan tel yerine bakalım sadece elimizi değdirerek sürdüğümüz telimizde ne gibi değişiklik olacak. Evet, diğer telimizi beklemeye alınca diğer telim öbürüne uygulamaya başladık. Fırçasının olması zaten çok büyük bir kolaylık sürme açısından. Bir de işe giden bayanlar için de özellikle ovmaya gerektirmediğinden çok kolay bir temizlik sağlıyor. Ben genelde evde temizlik yaparken kıyafetlerimi değiştireyim, ojelerimi çıkartayım diye çok büyük bir çaba sarf ederken bunda hiç öyle bir çaba sarf etmiyorum. Çünkü üzerime sıçrama şansı yok.
Saatlerce fırçalama, telleme, telle ovup da uğraşma, büyük bir enerji sarf etmeye gerek kalmıyor. Çok kolay bir temizlik. Görüyorsunuz, ince ince sürüyorum. Şu da mesela az önce sürdüğümüz, bakın. Görüyorsunuz kirler nasıl çıktı. Şunu yeni sürdüğüm, bu da önceki sürdüğüm. Zaten aralarındaki farkı görebiliyorsunuz. Bir süre bekledikten sonra daha bariz belli oluyor. Merhaba arkadaşlar. Ee, biraz beklettik. Zaten kirler nasıl dışarıya vurdu görüyorsunuz. Şimdi çok kolay bir yöntemle suyumuzu açarak hep beraber nasıl temizlendiğini görüyorsunuz. Ne kadar sarı bir su akıyor. Bakın suyu tuttuğum yerle tutmadığım yer arasında çok büyük bir fark var. Hiçbir şey yapmadan sadece su tutarak temizlendiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son halini görüyorsunuz. Şu diğer ürünümüz, bakın sapsarı su akıyor. İkisinin arasındaki fark zaten suya tuttuğumuz ve tutmadığımızın arasındaki farkı görüyorsunuz. Mükemmel bir değişim söz konusu.